أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu cümlemize anlama, anlatma, yaşama, yaşatma kabiliyetini nasip ve müyesser eylesin. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimelerde Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri Nisa suresinin 106. ayetinde وَاسْتَغْفِرْ, bağışlanma dile, kimden? Allah'tan, inne muhakkak ki Allah kâne olandır, gafuren, gafur, rahimen, rahim olandır. Allah'tan bağışlanma dile, muhakkak ki Allah gafur, rahim olandır. Ve la tucadil, mücadele etme, kime? Kimden mücadele etme? Anillezine, kimselerden, hangisi o kimselerden? Yehtanune, hainlik eden, kime? Enfusehum, nefislerine hainlik edenlerle mücadele etme. İnne muhakkak ki Allah la yuhibbu, sevmez, kimi sevmez? Men, o kimseyi ki kâne olan, havvanen, hain, çok hain olan, esimen, çok hain ve günahkar olan kimseyi Allah sevmez Celle Celaluhu. Nisa suresinin 107. ayetinde Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri nefislerine hainlik eden kimselerden yana mücadele etme. Muhakkak ki Allah çok hain olan, günahkar olan kimseyi sevmez. Yestahfûne, gizlenirler de, kimden? Minen nasi, insanlardan gizlenirler de. Ve la yestahfûne, gizlenemezler. Kimden? Minallahi, Allah'tan gizlenemezler. Ve huve, o, ma'ahum, onlarla beraberdir. İz, halbuki, yubeyyitûne, geceleyin kurarlarken neyi? Ma, o şeyleri ki la yarda, onun razı olamayacağı şeyleri. Neden? Minel kavli, kurarlarken yani sözlerden, ve kâne olandır. Allahu Allah, şüphesiz ki Allah olandır. Neden olandır? Bima ya'melûne, yaptıklarını muhita, kuşatmakta. Yaptıklarını kuşatmakta olandır Allah Celle Celaluhu.
İnsanlardan gizlenirler de Allah'tan gizlenemezler. Halbuki geceleyin onun razı olamayacağı şeyleri kurarlarken, konuşurlarken o onlarla beraberdi. Şüphesiz Allah onların yaptıklarını kuşatmakta olandır. İbn Abbas'tan rivayete göre Sehm oğullarından bir adam Temim Eddari ve Adi İbni Bedda ile bir yolculuğa çıkmış. Sehm oğullarından olan bu kişi yolda hiçbir Müslümanın bulunmadığı bir yerde ölmüş de yol arkadaşları olan Temim ve Adi onun arkada bıraktığı mallarını getirip ailesine teslim etmişler. Ancak eşyaları arasında bulunan altın yapraklarla süslü bir gümüş kadehi kaybetmişler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kadehin kaybolmuş olduğuna dair onlara yemin ettirmiş. Yemin etmeleri üzerine de onları bırakmış. Bir süre sonra kadeh Mekke'de ölenin akrabaları tarafından görülüp de kadehi elinde bulunduran kişi onu Temim Eddari ve Adi İbni Bedda'dan satın aldığını söyleyince ölenin akrabaları gelip şehadetlerinin o iki kişinin şehadetlerinden daha doğru olduğuna ve Mekke'de bulundukları kadehin ölen akrabalarına ait olduğuna şehadet etmişler ve işte bunun üzerine onlar hakkında ey iman edenler ayeti kerimesi nazil olmuştur. Ha entum, işte siz, işte siz, haulâi öyle kimselersiniz ki cadeltum ettiniz, mücadele ettiniz. Neden? Anhum onlardan yana mücadele ettiniz. Neden? Fil hayati dünya, fil hayati hayatında, hangi hayatında? Dünya, dünya hayatında. Femen her kim yücadil, her kim ile mücadele edecek, kim mücadele edecek? Allah'a Allah. Anhum onlardan yana yevme günü, hangi gün? Kıyameti, kıyamet günü. Em yahut men kim yekûnu olacak aleyhim onlar için vekila vekil olacak. İşte siz diyor Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu.
Siz öyle kimselersiniz ki dünya hayatında onlardan yana mücadele ettiniz. Ya kıyamet günü kim onlardan yana Allah ile mücadele edecek? Yahut kim onlar için vekil olacak? وَمَنْ her kim ne yapar? Ya'mel işler. Neyi işler? Su'en bir kötülük işler. Ev veya yazlim zulmeder de kime? Nefsehu nefsine. Thumme sonra yestağfir bağışlanma dilerse kimden? Allah'a Allah'tan. Ne olur o zaman? Yecid bulur. Kimi bulur? Allah'a Allah'ı bulur. Ne bulur? Gafuren gafur bulur. Rahimen rahim bulur. Affedici, merhamet edici bulur. Her kim bir kötülük işler veya nefsine zulmeder de sonra Allah'tan bağışlanma dilerse Allah'ı gafur, rahim bulur. Celle Celaluhu. وَمَنْ her kimde yeksib kazanırsa, neyi kazanırsa ismen bir günah, fe innema ancak yeksibu onu kazanır. Ala aleyhine, kimin aleyhine? Nefsihi, nefsi aleyhine. Ve kâne olandır Allahu Allah, şüphesiz ki Allah alimen alim, hakimen hakimdir. Her kim de bir günah kazanırsa ancak nefsi aleyhine kazanır. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu alim bilen, hakim güçlü olandır Celle Celaluhu. Ya değerli kardeşlerim, dikkat ederseniz insan Kur'an-ı Azimüşşan'dan anladıkça, Kur'an'la konuştukça adeta Rabbi ile konuşuyor demektir değerli kardeşlerim. وَمَنْ her kimde ne yapar? Yeksib Ve men her kim de yeksib kazanır da, neyi kazanır da? Hatiyeten, hatiyeten bir hata, ev veya ismen bir günah, thumme sonra yermi atarsa, kime neye atarsa, bihi o günahı, o hatayı kimin üzerine atarsa, berien bir suçsuza, kendisi suçlu iken, günahı işlemiş iken, işlediği günahı bir başkasının üzerine atarsa, fakat muhakkak ihtemele, fakat ihtemele yüklenmiş olur. Neyi yüklenmiş olur? Buhtanen büyük bir iftira yüklenmiş olur. Ve ismen ve büyük bir günah. Nasıl büyük bir günah? Mubinen, apaçık. Her kim bir hata ve bir günah veya bir günah kazanır da sonra onu bir suçsuza atarsa muhakkak büyük bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmiş olur. وَلَوْلَا olmasaydı, ne olmasaydı? Fadlu lütfu, kimin lütfu? Allah'ın lütfu olmasaydı. Neyin üzerinde? Aleyke senin üzerinde olmasaydı. Ve rahmetuhu ve rahmeti lehemmet and olsun ki amaçlamıştı. Kim? Taifeten bir grup amaçlamıştı. Neyi amaçlamıştı? Kimden? Minhum onlardan. Neyi amaçlamıştı? Ey yudilluke, seni şaşırtmayı, seni sapıtmayı amaçlamıştı. وَمَا يُضِلُّونَ Oysa saptıramazlar, şaşırtamazlar. İlla başkasını, kimden? Enfusehum, kendilerinden başkasını saptırmazlar, şaşırtmazlar. وَمَا يَضُرُّونَكَ Ve sana zarar da veremezler. Neden? Min şeyin, hiçbir şekilde. Ve enzele, çünkü indirmiş. Kim indirmiş? Allahu Allah. Ne indirmiş? Aleyke, sana indirmiş. Ne indirmiş? El kitabe, kitap ile.
Vel hikmete ve hikmeti, kitap ve hikmeti sana indirmiştir. Ve allemeke sana bildirmiştir, öğretmiştir. Neyi öğretmiştir? Ma o şeyleri ki lem tekun ta'lemu. Bilmediğin şeyleri sana öğretmiştir. Lem tekun olmadı ta'lemu, bilmediğin şeyleri öğretmiştir. Ve kâne fadlu ve kâne idi fadlu Allah'ın lütfu idi. Kimin? Allah'ın şüphesiz ki Allah'ın lütfu idi. Lütfu üzerine. Neyi? Aleyke senin üzerindeki o lütfu azimen çok büyüktür. Andolsun ki Allah'ın Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri ne buyuruyor burada biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Allah'ın senin üzerindeki lütfu ve rahmeti olmasaydı diyor. Andolsun ki onlardan bir grup seni şaşırtmayı amaçlamıştı. Oysa kendilerinden başkasını saptıramazlar ve sana hiçbir şekilde zarar veremezler. Çünkü Allah sana kitap ile hikmeti indirmiş ve sana bilmediğin şeyleri bildirmiştir. Şüphesiz ki Allah'ın senin üzerindeki lütfu çok büyüktür. Dahak kanalıyla İbn Abbas'tan gelen bir rivayette Taif'te oturan Sakif oğulları hakkında nazil olduğu kaydedilmektedir. Buna göre Sakifliler çevrelerindeki kabilelerini isteyerek veya istemeyerek birer birer Müslüman olduğunu görünce onlar da Hazreti Peygamber'den bir takım tavizler kopardıktan sonra Müslüman olmaya karar verir ve Medine-i Münevvere'ye bir heyet gönderirler. Heyet Medine-i Münevvere'ye gelir, isteklerini birer birer sıralarlar. Namazdan ve öşürden, zekattan muaf tutulacaklar. 3 yıl daha sonra bir yıla hatta bir aya kadar inerler. Putları Uzza yıkılmayarak muhafaza etmelerinden müsaade edilecek. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara cevap vermez ve hemen bu ayeti kerime nazil olur da istekleri reddedilir. Evet.